Merhaba, bugün sizlere soru bankamızdan rastgele seçilecek soruların çözümlerini yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Yanımda görmüş olduğunuz Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi soru bankamızdan her testten sizler için rastgele soru seçecek bir sorumatik yaptık. Sorumatiğimizin seçtiği soruları sizler için hızlıca çözeceğim. Sorularımızın tamamını görmek isterseniz soru bankamızı deneyimleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi çevresel etmenlerden biri değildir? A. Kan uyuşmazlığı. B. Annenin beslenme alışkanlığı. C. Kordon dolanması. D. Annenin radyasyona maruz kalması. E. Annenin alkol, sigara ve benzeri kullanması. Çözüm. B, C, D ve E seçenekleri çevresel etkilerle ilgilidir. A seçeneğindeki kan uyuşmazlığı ise genetik kökenlidir ve çevresel faktörlerden bağımsızdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi sorumatiğimiz çözeceğim yeni soruyu seçiyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Günümüzde hormonlu yiyecekler ve gıdalardaki katkı maddelerinin de etkisiyle ergenlik çağına girme yaşı düşmektedir. Ergenlik çağına girme yaşının düşmesiyle ilgili bu etkiler, gelişim psikolojisinin hangi kavramıyla açıklanabilir? A. Büyüme. B. Kritik dönem. C. Tarihsel zaman. D. Kalıtım. E. Olgunlaşma. Çözüm. Ergenliğe giriş yaşının düşmesi, o dönemin beslenme koşulları gibi çevresel etkilerle ilgilidir. Bu durum tarihsel zaman etkisiyle açıklanır. Doğru cevap C seçeneğidir. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.